Ah. Hemen şey yapmam lazım.
Ah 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 ah.
Uf, kanka beni duyuyor musun?
Evet duyuyorum kankacığım.
Çıkış yolu buldum.
Ay havalandırma.
Aynı anda. Handırma. Ben çıkıyorum havalandırmadan.
Tamam ben de çıkıyorum kankacığım, ben de çıktım.
Çıktım ben.
Kanka. Ya bir yıldır görüştürmüyor bu hapistekiler bizi.
Ah, bak araba hazırlamıştım.
Tık ekle oraya.
Aa, ama ben hazırladım.
Senin araba, ben merak etme her şeyi seni, sen benden önce hapse girdin ya. O zaman ben her şeyi planladım.
Hı hı. Kaç yıl seni görmüyorum. Öpüsüm geldi ya. Yolda şu an olay çıksın geldi ama bizi tanırlar ve direkt hapse tıkanırız.
<laughs> Pardon arkadaşlar.
Pardon arkadaşlar.
Buradan dönmeyecektim ya.
Bana bakmıyor Elmas.
Buradan dönmeyecektik ya. Kanka. Kanka sen soyulacak evi ayarlamıştım ben. Daire on beşte herhalde.
Evet, daire on beş, daire on ikide de kanıyoruz, kalıyoruz. Ve yan ve karşı karşıyalar. Bak şu bizim kalacağımız ev. Aya yazıyor üstünde.
<gasps> Olamaz, polis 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 polis. Kankacığım sen bu arabayı sat bir tıkla.
Sat, satışa verdim. Yemin ederim satışa verdim.
Kanka hızlı hızlı hızlı. Kanka bizi tanıyacak bak bir adam var.
Ama biz zaten yapıyordu. Kanka kapı zaten kapı.
Tamam kankacığım.
İyi.
Kanka beni en çok neyden tanıyorlar? Fotoğraf kolyeden. Tan fotoğraf makinesinden tan.
Beni zaten saçımdan. Kanka ama simsiyah giy giy giyersek de kankacığım bizim olduğumuzu anlar. O yüzden mavili siyahlı giymemiz lazım.
Aynen bakayım ben güzel bir üst var mı diye. Hmm. Kanka ben mükko bir üst buldum.
Ben de.
Oy. Sarı da giyinebiliriz aslında. Her renklerden giyin.
Kanka nasıl olmuşum?
Dur kankacığım bakamıyorum şu an. Kankacığım saçını değiştirdin mi?
Hı hı.
Kanka önümden çıkar mısın?
Tamam.
Kanka ben nasıl olmuşum?
Kanka polis kapıda.
Bize bekliyor. Kanka ne yapacağız? Kanka Allah aşkına.
Yukarıdan kaçacağız. Gel balkondan kaçabiliriz ya iki saniyelik kaçıp.
Kanka, kanka, kanka ne yapalım biliyor musun?
Zili çalıyor. Ne yapalım?
Ben bilgisayardan araştırayım hemen şu polisi.
Koş koş.
Hmm. Bu bilgisayar işleri benden sorulur. Aha, bankayı gördüm. Bankayı gördüm kanka.
Kanka.
Niye kapattın kanka bilgisayarı?
Dur sana hackerlık ekranını açayım daha iyi.
Hı.
Dur bekle açıyorum. Bekle bir kalk. Bak burada.
Heh. Hı hı.
Hmm. Bu polis çok güçlü bir polismiş herhalde. Neyse kapının önünden gittiler. Koş.
Bakalım gitmiş mi?
Aha orada duruyor.
Git, git bakalım.
Önemli değil kanka. Bankayı, şu evi soyalım ama ilk önce.
Zaten şu an şeyimizi değiştirdik ya.
Biz hiçbir şey yapmıyoruz. Kanka koş koş. Kerezmiş bu evde ya.
Kendi evimizin, kendi evimiz, kendi evimiz. <sighs> Oo, oo, aç aç aç, patlat.
Kanka. Patla, patlat patlat.
Patlat patlat.
Wow. Doldur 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 çantamıza doldur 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 doldur.
Geldi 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 geldi. Doldurdum.
Doldurdum ben de doldurdum.
Ben de doldurdum. Koş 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 koş.
Aa!
Hı. Bizi arıyor.
Aslında o da bize suç arkadaşı mı oldu ya?
Yok kanka baksana. Para. Aa, da bize şey yapacak.
Çabuk evinden, evinden at kanka. Kanka bu kim? Kanka.
Kanka bizim gibi bir hırsız olabilir.
Ama yolladık. Kanka çok para kazandık. Gel paraları bir köşeye bir...
Oh oh bak bak bak.
Gel bak bak burada var. Gel gel gel. Şuraya koyalım paraları paraları. Tamam ben boş poşet aldım. Şimdi en büyük yer banka.
Hadi bakalım gidelim ve soyalım.
Hadi gidelim.
Biz normal sadece iki insanmış. Kanka havuz yolundan gitmemiz lazım.
Evet havuz yolundan gitmemiz lazım. Nereye arabayı park etmiştim ya? Arabayı parçalamışlar.
Ne?
Evet araba kalmamış.
Ne yapacağız?
Arabayı parçalamışlar. Allah bizi ya. Allah bizi. Neyse ben bir araba alıyorum.
Ne kadara?
Hı hı.
Zaten çok paramız var. Oh bayağı da iyi.
Bayağı da iyi bir araba.
Dünyada bir sürü bu arabadan olan insan var.
O yüzden biz sadece sıradan bir insanız.
Evet. Kanka ben bir yere çarptım galiba.
Kanka biliyor musun?
Bir yerim kırılacak.
Yok kanka ya, ağzınla yapıyorsun. Şeker atmıştım bir tane ağzına.
Aa, haklısın. Şaka.
Kanka ben bu şakaları yemiyorum biliyorsun.
Haklısın. Kanka bak tekrar yapıyorum.
Kanka bu biraz olmadı.
Çıkmadı. Çıkmadı.
Kankacığım Brook, Brookhaven'a artık gitmemiz lazım. Brookhaven'da bizi herkes arıyor. Tüm polisler.
Kankacığım. Ama ilk önce bankayı soymadan gitmem.
Ben de. Arkadaşlar size bir uyarıda, uyarıda bulunmak için evlatlık kız bitmiştir. Dile Kafe bitmiştir arkadaşlar.
Evet. Evet arkadaşlar. Bunu söylemeyi unuttuk.
Ve e, uçakta uçakta olan bölümümüz vardı ya, ona da devam etmeye çalışacağız.
Evet arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Olamazsak çok özür dileriz. Bir de arkadan ses, çok ses gelirse çok özür dileriz arkadaşlar.
Hadi. Neyse arkadaşlar hikayemize devam edelim. Atla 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 atla.
Hadi koş koş koş.
Sonra üstlerimizi değiştirmemiz gerekecek.
Evet, koş koş koş.
Salak polisler.
Seni göremiyorum. Arkam önümdesin.
Şu havalandırma yolunu da neden yapıyorlarsa ben...
Beni bekle. Patlat. Ben de koyuyorum.
Soy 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 soy.
Ben de patlattım.
Al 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 al. Tamam ben aldım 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 aldım.
Ben de aldım valla. Ben de aldım.
Aynı yoldan çıkıyoruz kanka.
Çıkamadım.
Gel. Hızlı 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 hızlı. Oh.
Kanka dur, çıkamadım dur.
Gel kanka.
Kanka beni yakalayacaklar.
Kanka yakalanma sakın. İn aşağı. İndin mi?
İndim.
Tamam buradan gel. Dümdüz git kanka şimdi. Çok ses mi çıkıyor?
Neredesin?
Ya bu... Geldin mi?
Gelemedim kanka.
Kanka Allah seni ne yapmasın?
Çok az kaldı. Çok az kaldı. Çok az kaldı kanka. Geliyorum. Arkadaşlar arkadan ses gelirse tekrardan çok özür dileriz. Bizim erkekler futbol oynuyor da.
Hadi gel. Koş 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 koş.
Hikayemize devam ediyoruz.
Hemen üstümüzü değiştirmemiz lazım.
Çünkü bizi gördüler. Kamera kayıtları var. Metro, metro, metro.
Koş koş. Metro değil. Bin arabaya.
Bittim. Bittim. Bindim, bindim.
Emin misin?
Bindim.
Tamam.
Elif. Ay pardon Gül.
Ne Elif'i ya?
En iyi arkadaşımın adı Elif de.
Arkadaş. Ee, kanka ya senin şu kanal mıydı ya o, o adlı kişi kanal mıydı o?
Evet.
Esma'nın ve Elif Naz'ın vardı.
Evet.
Onlara abone, abonelik çekmişsindir inşallah.
Evet çektim kankacığım. Bence sen de abone ol.
Oldum oldum.
Çok iyi kanallar, çok güzel hikayeler paylaşıyorlar. Yeni yeni seriler yapıyorlar.
Evet. Kanka hadi gel hemen üstümüzü değiştirelim.
Hadi hadi hadi. Kanka normal insanmış gibi giyinmemiz lazım.
Yani hem siyah değil böyle açık renkler.
Evet güzel. Tam aklıma okudum biliyor musun?
Açık ve güzel giyinmeliyiz. Kanka çok tatlı bir şey buldum üstüme.
Mesela benimki gibi.
Kanka baksana üstüme.
Bana bak kanka. Banka kasasını kapatmayı düşünüyorlarmış.
Çok güzel.
Çok iyi yakalamadık.
Yakalanmadan bugün daha atlat.
Kanka bak nasıl olmuşum.
Çok güzel olmuşsun.
Gömleğimin iki düğmesini açık bıraktım. Nasıl ama?
Bakayım.
Bak.
Ne oldu?
Bizden başka kim bomba patlattı acaba?
Bilmiyorum ama önemli değil.
Ee, kankacığım. Hadi.
Kanka ne yapalım? Kanka bence bir gün daha soyalım şu bankayı.
Tamam. Hadi gel hemen soyalım hatta.
Hayır hayır çıldırdın mı? İlk önce bir yatalım uyuyalım.
Haklısın.
Şu hapishaneden de kurtulduk ya buna şükür.
Bize hala ilanda verdiler mi acaba?
Vermişlerdir kanka, vermişler.
Sabah olunca.
Kanka kalk hadi bankayı soymaya.
Haklısın.
Eşyaları alalım. Dur şuradan poşet almıştım ben. Dur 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 dur.
Ben de alıyorum.
Kanka bak ne yapalım biliyor musun?
Doğru.
Bir çanta alalım. Küçük ama hiç fark edilmeyen bir çanta.
Benim.
Ben aldım.
Neden? Senin yine ki hain hain planların var değil mi?
Evet. Kanka beni biliyorsun.
Çok haklıyım.
Ben aha, hain planları olan bir kızım.
Haklısın. Kapımızı açık bırakalım. Sıkıntı yok zaten.
Niye?
Kankacığım kim bizden başka şehirde hırsız mı var ve bizden iyi soygunluk yapan mı var?
Bence kanka bir kapat yine de. Yoksa soyarlar, başımıza iş çıkartırlar.
Kankacığım açtım, kapalı açık, açık zaten şu an. Ben kapalı. Kankacığım çıkamıyorsun.
Çıkarım kanka, çıkarım. Yapıştırırız.
Oh aferin canım kankam.
Oo.
Hadi hadi.
Bıraktım. Kanka bu sefer beni takip et. Kanka sen dışarıda kal. Neden biliyor musun?
Olmaz kanka.
Kanka sen ne yap biliyor musun? Gözcülük yap. Bize eğer polis yakalarsa diye.
Uf tamam. Zaten benim dürbünüm de var.
Aynen, sen dürbünlü kız olduğun için. Senin numaran dürbünlü kız. Benimkisi de hain kız.
Bakıyorum.
Tamam mı? Soydum kanka.
Bakıyorum. Burada şu an sadece bir tane insan var.
O kim?
Polis değil kankacığım, merak etme.
Tamam. Şu an ben şeyden konuşuyorum.
Kanka bir tane araba var. Onu soymamız lazım bence. Çok güzel bir arabaya benziyor.
Hemen sen soy o arabayı.
Geldim geldim. İnşallah kilitli değil. Kilitli değil kankacığım. Kullanıyorum şu an.
Kisili değil mi? Kanka o arabanın içindekileri alıyorum ben. Dur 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 dur. Tamam kanka gel bizim arabaya, bizim arabaya.
Oh çok iyiyiz kanka valla.
O arabadan da kaç milyon T L çıktı?
Bakıyorum beş milyon, altı milyon, seksen milyon, yüz milyon.
yüz milyon bize çok para ya.
Bence de.
İşte salaklar ya. Arabalarını kilitlemiyorlar. Kanka şu evi yine soyalım mı?
Gel bakalım. Ama bombayla değil.
Neyle?
Şifresini bularak.
Ben şifresini biliyorum ki.
Aferin sana. Bur- burası yoksa seninkinin arkadaşı mı? Aferin sana. Aç aç aç. Oh oh. Money money. Oh oh.
Hem de hiç de ses çıkmadı kanka. Açık bırakalım, boş ver. Bak herkes bombayla patlatıyor ama biz şifre bularak.
Evet. Yani hiç de ses çıkmıyor.
Kanka ben biraz dinleniyorum. Çok acıktım ya. İki gündür hiçbir şey yemiyorum.
Oh ben de valla.
Ben azıcık oyun oynayacağım.
Ben de geliyorum. Senden sonra ben oynayacağım ama.
Çok güzel, çok güzel. Hadi yapacağım. Yaptım. Ben kazandım.
Sıra bende, sıra bende. Hadi zıpla zıpla.
Kanka, Ben de yemek hazırlıyorum.
Bitti, yaptım.
Ben de yemek hazırlıyorum.
Hemen kanka hemen. Ben de ellerimi yıkayayım. Para kokuyor da.
Tabii para kokacak kanka ya. Biz paranın kokusunu burnumuzdan alırız.
Yani. Para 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 bizde şöhret bizde.
Etli yemek var bak. Şurada etli yemek almıştım.
Kanka.
Yapmış.
Bu evin bir özelliği var. Gel.
Dur kanka geliyorum.
Alt katta kütüphanenin içine girebiliyorsun. Gel.
Tamam kanka dur. Ben yemekleri bir güzel hazırlayayım. Tamam sonra. Gel gel.
Evet bak.
Oo tamam hadi gel yemeğimizi yiyelim. Sonra yatıp uyuyalım.
Çok haklısın. Oh canım kankam. Bir de sushi hazırlarmış bize.
Ama bence bombayı patlatalım. Bombayı bombayı bırakalım. Ay ne patlatalım ya. Ben bir tane de içecek alacağım ya.
Al kankam al. O kadar paramız var, sadece bir tane mi?
Üç tane alacağım.
Beş bin tane bence. Ben bir lavaboya gidiyorum, bakma.
Tamam kanka. Kanka lavabo neredeydi ya? Bana da söyle.
Ah bitti kankacığım. Sifonu da çekeyim. Eh, şu ellerimi yıkayayım.
Kanka çık.
Kanka dur, ellerimi yıkamadan çıkamam.
Dur ben de ellerimi. Ben duşumu alacağım. Kanka hızlı, ben yemeğimi bitirdim. Sen bitirdin mi?
Ben bitirdim.
Masada kalsınlar ya.
Ben uyku pozisyonuna geçiyorum.
Dur kankacığım ben de geliyorum.
Kanka biliyorsun ki sarı yatak benim, üst kat benim, alt kat da senin.
Evet arkadaşlar, bugünkü videomuz bu kadardı.
Arkadaşlar, bugünkü videomuz bu kadardı.
Arkadaşlar bir şey açıklamak istiyoruz.
Evet.
Bazen videolarımız yarım kalıyor. Evlatlık kız bitmiştir.
Evet.
Lila Kafe bitmiştir.
Bitmiştir.
Ama uçaktaki yolculuğumuzu da çekmeye devam edeceğiz.
Devam edeceğiz. Ama boş zamanımız kalırsa arkadaşlar.
Evet arkadaşlar görüşürüz. Bir saniye Esma gel, dışarıda bitirmek istiyorum.
Görüşürüz. Tamam.
Like, like, like.
Like, like.
Bye bye arkadaşlar.
Bye bye.